Bu bir takım oyunu. Ee...
Biz çok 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 daha iyi durumdayız, daha iyi durumdayız.
Bir galibiyet daha, bir galibiyet daha.
Çok iyi oynuyoruz, çok iyi savunma yapıyoruz, çok iyi paylaşıyoruz topu.
Burada da çok iyi performans sergiledik, sergiledik.
Ya evet, Ender topu çaldı. Çok güzel Kerem Tunçeri.
Teş, teş, teşekkürler. Hemen Hidayet'e dönelim.
Bu bir takım oyunu.
Ya evet, Ender topu çaldı. Devam ediyor Ömer Aşık, Ömer Aşık.
Bu bir takım oyunu.
Adam adama değil, omuz omuza. Dünya ikincisi milli takım Avrupa Şampiyonası'nda. Eurobasket iki bin on bir Litvanya'dan canlı yayınlarla N T V Spor ve aynı anda N T V Spor H D'de. N T V Spor H D sadece Digiturk üç yüz sekseninci kanalda.